Yani vasatı baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.
Herkese merhaba, Vasatlığa Övgü programına hoş geldiniz. Bugün mikrofonumu da yanıma alarak sesimi daha iyi bir hale getirip sizlere sesleneyim istedim. Onur Yazıcıoğlu ile beraber Fenerbahçe'nin Gaziantep deplasmanında bir sıfır kazandığı maçı konuşacağız. Onur merhaba, hoş geldin, ne haber?
Ho- Hoş bulduk Volkan. İyidir. Sana ne haber?
İyiyim ben de, teşekkürler. E, ligimiz rutinine dönüyor. Biri kazanan, diğeri kaybediyor. Diğer hafta diğeri zorlanıyor. Bakalım öbürü ne yapacak? Bir heyecan geliyor maça. Fenerbahçe bugün hızlı başladı. İlk yarıda güzel pozisyonlar buldu. Ee, belki bazı son paslarda bir adım geride kalmalar, önde kalmalar e, vardı Fenerbahçe'de. Bugün o ta- zamanlamalar tam gerçekleşseydi ilk yarıda da skoru bulabilirdi ki buldu da ama yine işte bir adım önde kaldı mesela bu sefer Tadic e, Szymański'ye yaptığı asiste. Bunun gibi pozisyonlar e, devamında ikinci yarının başında Fenerbahçe'de uzun zamandır süren penaltı tartışması bir yenisini daha kendine ekledi ve devamında e, hiç izlemediğimiz bir takım değişiklikler gördük İsmail Kartal'dan bugüne kadar. Bunu da derinlemesine konuşacağız. Nihayetinde Fenerbahçe bu değişikliklerle birlikte skoru elde etti ve deplasmandan bir sıfır galibiyetle ayrıldı. Maç, maç hakkında sen neler söyleyeceksin sevgili Onur?
Bir kere birkaç farklı not var dediğin gibi bu maçta Fenerbahçe'nin diğer maçlarıyla kıyasla. Bir kere Livakovic'in son dakikalarda kurtardığı çok net bir gol pozisyonuyla üç puan geldi. Yani e, herkes diyordu aman Livakovic hiç görmedik falan filan diye. İşte Livakovic'i gördüğün zaman böyle karın ağrısı <laughs> çekmiş olman lazım.
Hatta Türkiye maçında yediği gol bile Fenerbahçe'ye geldiği dönemin başlarıydı. O bile tartışma yaratmıştı. Hani, hani kendi milli takımında çok iyiydi bu adam yorumu vardı o aralar. Aslında biraz da dalgalı bir e, süreçle başladı. Uzaktan yediği goller de tartışıldı ama pozisyon olması lazım bazen de e, gerçekten kurtarıcı bir kaleci mi değil mi diye. Bugün onlardan bir tanesi vardı dediğin gibi.
Ve ge- geri dönüşü olmayan bir dakikada.
Maçın başında da vardı kaleciyle karşı karşıya bir pozisyonda Antep'in.
E, ö- ö- öyle öyle ama bu son kurtardığı geri dönüşü olmayan bir e, go- gol girişimiydi.
Tabii dakika olarak kritik.
Tabii tabii çok son dakikalarda. E, en, en, en önemli noktalardan biri bence bu. E, onun dışında söylediklerine katılıyorum. İlk yarıda Fenerbahçe gayet oyununu oynadı. Yani şeyde de iki kanatta da işte Cengiz, Mert, e, Ferdi Tadiç gayet uyumluydular.
Fenerbahçe yine önde bastı. Bol, e, bol miktarda ceza sahası topu buluşma yaşadı. E, rakibine çok fazla pozisyon vermedi. Oynamasına da izin vermedi. İkinci topları almakta da çok yine hızlıydı. Özellikle Fred mükemmel bir futbol oynadı bugün. E, gerçekten sahanın her yerindeydi. Hem hücuma hem defansa büyük destek olarak ve organizasyonu da yaparak Fred'in çok başarılı maçlarından bir tanesiydi bu. Gerçekten bir Fred restali diyebiliriz.
Evet. E, zaten Tadic'in o offside'a düştüğü pozisyonda ağlara giden offside olarak verilmeyen golde de Fred'in e, maç içinde denediği paslardan bir tanesini Tadic'e verdiğini gördük.
Ee, tabii.
Devrenin başında, e, ilk devrede de çok denedi bunu. E, oyunun yönünü böyle diagonal paslarla e, Fred iyi açtı.
Ve ikinci topları kazanma konusunda çok seri davrandı. Yani çok e, önde topları kazandı. E, bu önemli. Bonucci ilk defa Fener
Katkı olarak oraya şeyi de koymak isterim. Mert Müldür'ün orada olması da sonuçta onun olduğu kanattaki seken top, havadan gelen toplarda e, boyunun avantajı var haliyle. E, o konuda da Mert Müldür'ün de katkısı oldu.
Mert Müldür çok güzel bir performans sergiledi. Hem de şey yani hani karşı çizgiye inerken de çok seri, dönüşlerde de çok vakit kaybetmeden dönüşlerini yaptı. Pozisyon kaybetmedi. E, Mert Müldür de çok iyi oyuncularından bir tanesiydi Fenerbahçe'nin bugün. Neresi aksadı dersek vallahi şey aksadı, Dzeko aksadı yani. <laughs> Haftalardır Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin yükünü sırtlanan Dzeko bugün e, hem geriye çıkarak aldığı toplarda e, ağır kaldı hem de gol pozisyonlarını değerlendiremedi veyahut da ceza sahası içindeki karışıklığı yaratamadı.
Dzeko aksadı aynen.
Her zaman yaptığı şeyleri yapamadı ve bir de penaltı kaçırarak üstüne e, Fenerbahçe'nin hakikaten e, dokuz doğurmasına sebep oldu bugün.
Bence Cengiz de biraz pasif kaldı.
E,
Bilemiyorum. Yani yakaladığı bazı şeyler vardı.
ikinci, ikinci yarıda ikinci yarıda pasif kaldı. E, <clears throat> ve yine bir ilk yaşadık bugün. E, İsmail Kartal'ın dokunuşlarıyla skor Fenerbahçe'nin lehine döndü. Hani önce ilk defa çift santrfora döndü Fenerbahçe. Batshuayi, Dzeko birlikte oynadılar. Ee, arkasından e, İrfan Can ve e, Joshua King oyuna girdi. Bu sırada Fenerbahçe ön liberosuz bir sisteme döndü. Ee, İsmail oyundan alarak Batshuayi girdiğinde. Ee, Joshua King ile Tadic'in arasında çok ciddi bir fark var. Tadic daha çok e, top ayağındayken oyunu yerleştirerek, oyuncuları sahaya yerleştirerek etkili oluyor. Joshua King içeri doğru kat ederek kanattan, taç çizgisinden içeri kat etmeleriyle rakibi yıpratıyor. Bu anlamda bir aslında mentalite farkı da oluştu. Ee, Tadic ve King değişikliğinde.
Tabii hücum zenginliği ve farklılığı yarattı. Ayrıca fiziği açısından da Tadic'ten daha güçlü olmasıyla pres gücünde de, önde top kapmada da ya da e, Golden önce galiba Batshuayi'nin mesela bir tane golden sonra Batshuayi'nin değerlendiremediği bir pozisyon vardı.
Daha seri sarkıyor tabii arkaya da. Evet.
Orada fiziğiyle topa hakim olup e, topları da değerlendirebiliyor, asiste çevirebiliyor. Asist ihtimali olan toplara çevirebiliyor.
Evet.
Bu açıdan evet, İsmail Kartal e, bu değişikliği yaparken de İsmail'i çıkardı yanılmıyorsam.
Evet. Evet, Batshuayi girerken İsmail çıkardı.
İsmail'i Evet, evet. Yani o açıdan da aslında e, tek orta sahaya bir yandan dönmek gibi bir riskti.
Hı hı.
E, Szymański belki biraz geri geldi o bölgede. E, nasıl değerlendiriyor?
Ya Szymański ile Fred biraz daha ikili gibi oynadılar. Ee, fakat şunu gördük, hani B planı yoktan şikayetçiydik. Bu gerçek bir B planıyla oynadı bu sefer. Son on beş yirmi dakikayı Fenerbahçe. Ee, İrfan Can'ın sadece attığı gol değil, ilk girer girmez vurduğu bir kafa daha var. Attığı gole çok benzer bir kafa vuruşu yaptı. Yani bu da hani e, şeyi te- tekrarlayan bir pozisyondan gol gelmesi sebebiyle çalışılmış bir organizasyon olduğunu gösteriyor. Ee, İrfan Can Cengiz gibi çizgiye değil, e, King de Tadic gibi çizgiye değil, içeri doğru kat ederek oynadılar. E, bunu da bir şey olarak artı puan olarak yazmak lazım İsmail Kartal'a. E, Galatasaray puan kaybettikten sonraki ilk maçtı bu. Ve deplasman maçıydı ve ilk yarıda da Fenerbahçe Gaziantep'e karşı zorlanmıştı ligin ilk yarısında.
Ve penaltı kaçırdı bir de.
Evet. Aynen penaltı kaçırdı. Dolayısıyla bu maçtan alınacak üç puan çok kritik Fenerbahçe için. Ee, Galatasaray'dan önce oynadı bu hafta ve şu an e, rakibinin beş puan önünde bir şekilde e, zirvede. Dolayısıyla bir baskı unsuru olarak da bu maçın kazanılması Fenerbahçe açısından önemliydi. Ee, şimdi bundan sonra önümüzde işte bir üç maçlık bir periyot var. Bu üç maç sonunda Fenerbahçe Antalyaspor deplasmanına gidiyor. Oraya kadar İstanbul'da daha rahat maçlar oynayacak. Bu sırada e, Galatasaray Trabzon deplasmanına da gidecek Kayserispor maçından sonra. Dolayısıyla en kritik maçlarından bir tanesini kazandı bugün Fenerbahçe. O yüzden de yani bir sıfır olsun bizim olsun diyebileceği bir maç İsmail Kartal'ın öyle oldu.
Ki daha fazla da olabilirdi yani ikinci yarıdaki o başlangıç yine ceza sahası içinde Fenerbahçe hızlı çoğalarak kalabalık bulunmaya başladı ikinci e, yarının başında ve hani aslında defansif orta saha gibi de oynadığını gördüğümüz bir oyuncu bile ceza sahasının içine kadar girecek kadar hücumcuydu ve Fred'e yapılan faulle geldi Fenerbahçe'nin penaltısı da.
Olabilirdi.
E, bu penaltıcılar konusunda ne diyorsun? Sahada aynı anda bir de yine konuşmamız gereken arkada eski takım arkadaşları duruyor. Sağ omzumun üst tarafında görüyorsunuz. Gattuso, Cannavaro, Maldini.
<laughs>
Ee, o da onun tabii abisi diyelim Maldini açısından. Ee, bir de İtalyan penaltıcı Bonucci de vardı. Onu da konuşabiliriz. Tadic, Dzeko ve Bonucci <laughs> e, üçgeninde penaltıcı olmalı.
Olduğu takımı penaltı kaçıyor değil mi?
Evet, yani Tadic penaltı kaçırıyor.
E, Tadic atmasın, Dzeko atsın, Dzeko var daha ne istiyorsunuz oluyor. Dzeko da sanırım bu sene de o kaçırdı birkaç ta- bir tane yanılmıyorsam. E, emin değilim ama e,
Dzeko kaçırmadı galiba. İki tane penaltı attı şimdiye kadar benim bildiğim. Bu üçüncü penaltısı oldu.
o zaman ben karıştırdım. Grafikte çünkü kaçan penaltılar gösteriyordu. Belki gerçekten eski istatistikleri de dahildir ona.
Mu- muhtemelen Dzeko'nun önceki maçlarıdır.
E, ben sadece Süper Lig diye bir an tahayyül ettim onları. Her neyse, yani ben de Dzeko'nun atmasını bekliyordum ama e, içimde şöyle bir ya bu Fenerbahçe'de bu konular çok tartışma konusu. Acaba atabilecek mi? Çünkü hani Tadic sahadayken oldu bu olay. E, Tadic'in de Tadic'in de üstünde bir baskı yaratan bir durum.
Evet, ilk defa sanırım sahadayken.
Dzeko'nun penaltı atıyor olması. Ee, Dzeko'nun atamadığı penaltı bundan sonra penaltıcıyı Bonucci yapar mı? Bonucci ilk on bire artık girer mi? Serdar Aziz'in kronik sakat e, rolü artık takımda <laughs> kendi e, ilk on birdeki yerini keser mi? Neler söyleyeceksin?
Herhalde Bonucci'yi görünce hemen sakatlanmaya karar verdi Serdar Aziz. Zaten hemen girebilecek adam var diye. <laughs> Yani, yani bu kadar olmaz gerçekten yani.
Olabilir.
Bu kadar olmaz. Ee, yani e, futbol hayatı bitti herhalde Serdar Aziz'in yani. Böyleyse eğer oynadığı iki maçtan birine sakatlanıyorsa artık tamam demektir bu yani. Ee, Bonucci işte maçın ha, ilk yarısının ortalarında oyuna girdi. Uzun pasları dikkat çekti. Bir kere her şeyden önce gerçekten e, direkt Dzeko'ya, Fred'e çıkarttığı derinlemesine paslar gerçekten hani e, Bonucci burada dedirtti. Ayrıca ilk toplara müdahaleleri de gayet yerindeydi. E, rakip ceza sahasında da etkinlik gösterdi. Yani e, Fenerbahçe'de bir antrenmana çıkmış e, bir oyuncu için çok rahat ve çok profesyonel diyebiliriz Bonucci için. Yani gayet yerinde bir oyun oynadı. Penaltı konusunda yani e, Dzeko'nun son attığı penaltı mükemmel bir penaltıydı. Bundan önceki maçta attığı penaltı Rizespor maçında. <clears throat> Keşke onu değiştirmeseydi yani. <laughs> Ama aynı şekilde o süratle ortaya vurduğu bir şut daha olsa yine rahatlıkla golü bulabilirdi.
<laughs> Bence niye atamadı biliyor musun?
Köşeyi denedi.
Topu böyle tartışması da oldu. Topu tam yuvarlağın ortasında değil de birazcık böyle kenarına koydu ya. Daha yakın mesafede oldu top. O yüzden de her zaman attığı şekilde vurduğu için aynı açıyı yakalayamadı direktle. <laughs> Belki de o yüzden milimetrik bir durum.
O da olabilir. Ya ufak tabii ufak tefek detaylar hep etkiliyor ama e, şey de var tabii.
Çünkü öyle bir top ki hani birazcık işte geri alsan belki e, açısı daha sağdan olacak ve direğin iç tarafından belki çarpıp içeri girecek. Bilemiyorum yani, sadece düşünüyorum.
Yani Gaziantep'in Gaziantep
O kadar fazla köşeye vurdu. E, onun gol atması lazımdı benim gözümde de, düşünceme göre de.
Gaziantep'in savunma oyuncusu uzunca bir süre ceza sahasını terk etmedi penaltı atılmadan önce bu arada.
Evet, garipti Gaziantep'in yaptıkları.
Ee, orada da bir gerginlik oldu. Yani bütün o penaltı kaçırma şeyi olan, problemi olan Fenerbahçe için belki o hem sıfır sıfırlık skor E, hem o aşırı itirazlar ve uzun süren penaltı e, atış öncesi seremonisi diyeyim. Çok uzun sürdü ve e, Dzeko da belki orada bir e, baskıyı kaldıramayarak e, yanlış bir vuruş yaptı diyebiliriz. E, bundan sonra belki Bonucci atar. Henüz çünkü penaltı kaçırma şeyine girmedi takımla beraber. E, yani bundan sonra Tadic'e dönmek de yanlış olur. E, çünkü karar verilmiş belli ki. Tadic'ten alınsın bu penaltı işi diye.
Hı hı.
E, bakalım ne olacak göreceğiz.
Peki Fenerbahçe savunmasındaki İtalya menşeli topçuların çok olduğuna dikkati çektin mi sen de? Yine gençler tabii ama kısa sürede vakit geçirmiş olsalar Mert Müldür ve Oosterwolde İtalya Ligi'nden Fenerbahçe'ye transfer oldular ve Bonucci abileri geldi yanlarına.
Evet. Evet. Reis geldi.
Belki hani Beka ile Djiku'yu kes, böyle devam et yani bence.
Becao da İtalya'dan geldi bu arada.
Oosterwolde'de de bir potansiyel <laughs> potansiyel var. Efendim?
Becao da İtalya'dan geldi.
E tabii tabii yani yine oynatma. Belki bu, sa- bu saatten sonra Becao da belki Nisan'da herhalde tam randımanlı olarak dönebilir.
Yani şöyle dizersen,
Yani misal diyorum, tabii ki Becao ve Bonucci oynar gibi gözüküyor bundan sonra. Belki Djiku Becao oynar, üçlü oynar bilemiyorum ama sen bu oynayan dörtlüyü nasıl buldun? Bir saat oynasalar da yorumunu merak ettim.
yani şö- şöyle dizersen eğer sol bek Jadon, e, Bonucci, Becao, Mert Müldür dizersen eğer e, ve tam İtalyan oluyor yani. E, ben asıl Oosterwolde'nin e, çok tebrik edilmesi gerektiğini düşünüyorum bütün bu hikayenin içinde. Yani Samet geldi, Djiku geldi, Becao geldi, şimdi Bonucci geldi. Buna rağmen sakatlıklar, işte milli olan oyuncular, şu bu derken, formsuzluklar derken e, aslında gerçekleri stoper olmadığı halde bence gayet bu genç yaşında e, gerçek yeriymiş gibi stoper oynayan Jadon'a gerçekten bir takdir etmek lazım yani. E, Bonucci'den önce ona yani. Çünkü gerçekten Fenerbahçe'nin yükünü taşıdı orada. E, ve bu adam niye geldi buraya diye hepimizin, ben de dahil, e, geçen sezon ara transferde söylediğimiz şeyin gerçekten Oosterwolde alın teriyle e, şey yaptı, sildi üstünden ve bu sene gelecek bir potansiyel başarının e, en büyük mimarlarından biri Jadon olacak. E, çünkü alternatifsizken savunmada iyi bir alternatif gibi forma giyiyor uzun zamandır. O yüzden onu bir tebrik etmek lazım. Bonucci'nin ben e, bu maçta tabii az gördük ama olsun.
E, bu daha önce Djiku ve Becao'da biz konuştuğumuz, seninle de konuştuğumuz daha önde topa müdahale ederek e, takımı ö- öne ittiren stoper özelliği tabii ki Bonucci'de çok daha fazla var. E, ve bunu da zaman zaman bugün gördük. Yani orta sahaya yakın, hatta orta sahanın önünde birazcık orta saha ilk müdahaleleri yaparak e, Fenerbahçe'nin erken top kazanmasına neden oldu. Yani Fenerbahçe bugün kötü oynamadı, skoru geç buldu. Yani e, daha erken bir skor bulsaydı daha rahat bir maç çıkarabileceğini düşünüyordum Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
E, ve, ve Bonucci'nin de bunda katkısı var.
Evet, ben de öyle düşünüyordum.
Yani şu an bugün oynanan oyunda e, yani bu kadar çabuk zamanda bu kadar rahat bir şekilde o formayı giyip zor bir deplasmanda Fenerbahçe'ye katkı koymak da kolay iş değil.
Ben sadece bazı pozisyonlarda eğer rakip takımlar Bonucci'nin olduğu bölgeden en hızlı oyuncularını savunmanın arkasına atabilirlerse sıkıntı yaratabileceklerine dair bir iki sinyal gördüm. Bazı koşularda Livakovic olmasa e, Bonucci geçilerek e, golü yedirebilir gibi bir sinyal verdi.
Öyle.
Hatta Atletico Madrid Real Madrid maçını hatırlarsak oradaki <laughs> e, Nico Paz'ın koşusu gibi bir koşuyla denk gelirse Nico Tazı da diyebiliriz kendisine belki bu koşudan sonra.
<laughs>
Tazı gibi koştu adam. Ee, o tür koşu yapabilecek potansiyelli oyuncular sıkıntı yaratabilir Fenerbahçe'ye.
Bir iki pozisyonda evet dediğin gibi böyle bir sinyal verdi ama öyle bir tehlike olmadı tabii.
Ama evet evet e, ucuz kurtuldu belki de bu maç için, öyle diyelim o açılardan.
Evet.
E, oturacak tabii ki Fenerbahçe'de. Yani takıma genel olarak baktığımda da Fenerbahçe beş yıl önce aslında belki kurmak hayaliyle e, yola çıktığı kadroyu beş yıl sonra bir araya getirebilmiş oldu. O da e, farklı bir sonucu. Ama şey veriyor bayağı bana, hani izleme keyfi veriyor. Bu adamlar ne yapıyor burada diyorum bir de yani bir yandan Fenerbahçe'de ne ara bu kadar e, oyuncu oldu. İmrendiriyor. Güzel takım oldu bence bir yandan da.
Tabii bugün mesela İsmail Yüksek'in de mesela çok e, çıkışlarda etkisiz paslarını gördük. Mesela Rade Krunic'le o işlerin daha e, hızlı ataklara dönüşebileceğini düşünüyorum mesela. Çünkü Mert Müldür oturuyor. E, Mert Müldür'ün takıma oturması demek e, zaten sağ önde de yerli oynatıyorsun. Sol bekte de yerli oturuyor, oynatıyorsun. Rade Krunic muhtemelen İsmail'in e, formasını alacak. E, alırsa da o mesela ilk topla ilk çıkışlarda e, Fred'le birlikte çok e, bir hızlı bir oyun etkinliği sağlayabileceklerini düşünüyorum birlikte. E, Yani hem daha e, ne derler tatlı sert bir oyun oynuyor. Sertliği daha kontrollü bir sert, bir sertlik e, İsmail'e kıyasla. E, ama ayaktan ayağa top geçirmesi çok hızlı. E, ayaktan topu çıkartması, terse, terse top atması, yakın paslaşmalar. Bunların hepsinde İsmail Yüksek'ten daha etkili bir oyuncu. E, dolayısıyla orada Fred'le ikisi iki sekiz belki ya da altı sekiz gibi oynadıklarında e, Fenerbahçe'nin çok daha hızlı atak yapacağını düşünüyorum.
Evet, ben konferans ligi için yapılmış bir transfer olduğu görüşündeyim Rade Krunić'in. Şampiyonluk için elzem gibi durmuyor benim açımdan. Ee, en fazla e, bu Osayi'nin de döndüğünü düşündüğümüzde Osayi'yi daha fazla kullanmayı tercih edeceğini düşünüyorum. O yüzden İsmail daha fazla yer bulur.
<clears throat>
Bir süre Fred Krunić değişikliği görebiliriz gibi geliyor bana. Skorun durumuna göre işte iki sıfır, üç sıfır ise yetmişte Fred çıkar, Krunić girer. Konferans ligi maçlarında da ikisi e, oynar gibi geliyor. E, bakalım Fenerbahçe yeni transferleriyle kadrosunu Konferans Ligi içinde nasıl hazırlayacak ve bence İsmail Kartal bu sezonu şampiyon bitirebilir gibi gözüküyor Fenerbahçe. Ama e, en büyük e, kendini kanıtlayabileceği bölge olarak Konferans Ligi'ni görüp oraya odaklanırsa hani bence İsmail Kartal'ın ne kadar iyi bir hoca olduğu bu kadroyla Konferans Ligi'nde karşısına çıkması muhtemel. Ee, Avrupa'nın güçlü takımlarına karşı vereceği mücadelelerde belli olacak. Çünkü bu lig artık bitti neredeyse. Sadece kaçıncı haftada hangisi şampiyon olacak diye bekliyoruz. Ee, bu şekilde ilerleyen ligimizi haftalar geçtikçe konuşmaya devam edeceğiz. Onur, maçla ilgili eklemek istediğim başka bir şey varsa belki benim dediğim Avrupa Kupası performansı hakkında onları da alalım.
Aslında aslında şöyle, şöyle maçla ilgili söyleyecek daha fazla bir şey yok bence.
Sonra da kapatalım.
Hani gerçekten bugün Fred, Livakovic ve Joshua King'in ve İrfan Can'ın ekstralarıyla maç kazanıldı. Ama genel olarak Fenerbahçe kötü değildi. E, hatta iyi bir deplasman oyunu oynadı diyebiliriz. E, Conference League ile ilgili kadro daha da güçleniyor galiba. Çünkü bir iki transfer daha yapılacak gibi görünüyor. Çağlar Söyüncü ile anlaşılmış gibi bir dedikodu var. E, o da takıma gelirse zaten savunma konusunda hiçbir aksak bir şey kalmayacak Fenerbahçe için. Şimdi bir fikstürde şeyde başlıyor. Türkiye Kupası'nda başlıyor. Ee, şu an son otuz, son otuz ikideyiz.
Tabii o da var.
Ee, şimdi geçen sene Türkiye Kupası'ndan büyükler çabuk elendiği için pek dikkat oraya çekilmedi ama e, bu sene e, son on altıya muhtemelen Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon birlikte kalacaklar.
Dolayısıyla, dolayısıyla orada da daha çetin maçlar olma ihtimali var bu sezon. Ee, or- oraya da bir kadro gerekecek. E şimdi iki tane takım Avrupa'da. Birisi e, Avrupa Ligi, birisi Conference Lig'de. E, dolayısıyla e, yani Fenerbahçe ile Galatasaray
Fikstürler sıkışmadan aldığın her puan avantaj. Önce onu bir söyleyelim.
kesinlikle öyle. Fikstürler sıkışmadan aldığın her puan avantaj.
Fenerbahçe o açıdan bunu başardı.
Ama zaten Fenerbahçe'nin lig sonuna doğru fikstürü ağırlaşıyor. Yani Galatasaray için şu aralar kazanmak çok kritik.
Tabii.
Ee, Fenerbahçe'nin çünkü lig sonuna doğru şeyler e, özellikle bir ara dönem var orada. Ve üç dört maç o, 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 o viraja kadar,
E, ilk yarının sonunda da Fenerbahçe'nin son haftalardaki maçları bu şekilde geçmişti. Fikstür zorlandığında, zorlaştığında.
evet, yani or- oraya kadar e, bir puan farkını açarak gitmesi lazım Fenerbahçe'nin ya da Galatasaray'ın açtırtmaması gerekiyor. Yani e,
Evet, mesela biz şey konuşuyorduk. İşte Trabzon, Nordsjælland, Adana Demir onlar gelsin bakalım ne olacak.
Adana Demirspor
Trabzon'a yenildi. Nordsjælland'a <laughs> yenildi. Adana Demir'e berabere kaldı. Öbüründen galiba bir puan çıkardı. Sonra yine yenildi.
Karagümrük'e kazandı.
Ludogorets'e.
Evet, Ludogorets'e yenildi arada.
İki maçta da neredeyse ikisinde de yeniliyordu galiba.
E,
İkincisinde iki bir mi yendi sonra dört bir mi yendi bilmiyorum da. İlk maç yenildi işte. Yani o, o tür bu sefer Ludogorets de olmayacak.
evet.
Mesela benzer dönem.
Tabii tabii daha güçlü takımlar gelecek o şey, on altıdan sonra.
Belki de daha e, psikoloji, psikolojik açıdan daha büyük e, hasarlar bırakarak bir mağlubiyetle ayrılacak.
Çünkü bir de şöyle hani son on altı
Yani Nordsjælland'dan altı bir yenildin ayrıldın ama sonunda bir şekilde atlattın onu. Dedin işte oyuncum yoktu, stoperim yoktu, yanlışlıkla bir liste vermişiz filan. Onu e, gruptan da çıkarak telafi ettin ama bu sefer telafisi de olmayacak. Baskı, medya ve vesaire derken e, o dönemler daha zor geçebilir Fenerbahçe açısından dediğin gibi.
ve Ali Koç ve Ali Koç sana B planına gerek bıraktırmayacak bir transfer yapıyor ara transferde yani. A- Aynı planda devam et transferleri bunlar yani. Ee, şimdi bir de tabii Konferans Lig'de son on altıdasın. Son altı alttan çeyrek finale kalacaksın. Çeyrek finalden yarı finale kalacaksın. Her seferinde şey yükselecek oradaki. Maç zorluğu yükselecek. Belki erken bir maçta Aston Villa ile karşılaşacaksın erken bir dönemde. E, veyahut da Fiorentina ile erken bir e, karşılaşma olacak. Şimdi öyle o sertlikte maçları olursa lig konsantrasyonunu zorlayacaktır. Tabii Galatasaray şimdi e, Prag'la eş, eşleşti. Muhtemelen Prag'a geçebilecektir Galatasaray. Yani o da son on altıdan sonra daha e, güçlü takımlara,
Orada da Liverpool'lar falan var yanılmıyorsam.
tabii tabii daha güçlü takımlar var orada. E, şimdi o da orayı da karşılaşacak. Dolayısıyla e, her iki taraf için de böyle hem Maç trafiği, Türkiye Kupası, Avrupa Kupası maçları, ligde finale doğru gidiyorsun.
Sıkıntı dolu.
Dolayısıyla burada kadro genişletmek önemli. Ee,
Galatasaray genişletemiyor ama Fenerbahçe bu konuda güzel adımlar attı. İpini nasıl kim göğüsleyecek? Biz de Vasatlığa Övgü'de takip edeceğiz.
yani Türkiye Ligi için çok önemli bir galibiyet aldı Fenerbahçe bu özetle. Bütün bu fikstür yapısı.
Tebrik ediyoruz ve Onur'a da teşekkür ediyoruz sevgili Yazıcıoğlu.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Fenerbahçe maçını değerlendirdik. Gaziantep deplasmanından bir sıfırla ayrıldı Fenerbahçe. Puan farkını beşe çıkarttı. Biz de Vasatlığa Övgü'de bu maçı değerlendirdik. Her hafta olduğu gibi Süper Lig maçlarının ne kadar güzel olduğunu değerlendirmek için bir araya gelmeye devam edeceğiz. Bu yüzden like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki Vasatlığa Övgü programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Yani vasatı e, baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.